Tüketici açısından alım satımda herhangi bir değişiklik yok. Sonuçta bu sabit bir ihtiyaç, herkes bunu alacak. Ama üretici açısından baktığımızdan felaket. Yani mazot fiyatını dörde katlamışsınız, döviz fiyatını iki iki buçuğa katlamışsınız. E, yapacak bir şey yok. Bu yem fiyatları özellikle yerli girdi olmadığı sürece yurt dışından gelecek, haliyle döviz arttığı sürece bu fiyatlar da artacak. Bu konuda ah keşke elimizden bir şey gelse. otuz beş liradan bir günde Kaytaş on altı lira birden zam yaptı. Yani otuz beş liralara elli, elli bandına çekildi. E, bunun için de e, kendileri döviz ve e, mazot fiyatlarını gerekçe gösterdiler. E, İç Anadolu bölgesinde zaten tüm Türkiye genelinde Tarım Bakanlığı'nın internet sitesinde yayınlanır bunlar. Dört firma tüm Türkiye'nin yumurta borsasını belirler. İç Anadolu'da Kaytaş belirler. Kaytaş her pazartesi fiyatı açıkladığında herkes buna ayak uydurur. Aslında bizim gibi esnaf açısından bakıldığında yapılabilecek hiçbir şey yok. Eğer bir mücadele edilecekse gidip bu fiyatı belirleyen, borsayı manipüle eden adamlarla yapılsın. Esnafla veya vatandaşla bu işin çözülebilir bir yanı yok. Ha ben sektörün içinden olduğum için söylüyorum. Onlara da sorsanız onlar da maliyetleri gerekçe gösteriyorlar. Ya bu kısır döngüye dönüyor ama nasıl çözülecek kimse bilmiyor. Geçen seneye bakarsak on sekiz yirmi seviyesinden şu an elli seviyesine çıktık. Yani iki buçuk katına yükseldi. Veya Ramazan ayının bitişine bakarsak otuz beşten elliye çıktı, yüzde elli zamlandı. Ama dediğim gibi öyle net bir rakam konuşamazsınız. Atıyorum bu hafta altmışa satın derler. Esnafın elinde geçen haftadan aldığı ürün vardır. Hadi bu hafta da elli lira seviyesinde gider. Şu an konuşulan dokuzuncu ayda altmış yetmiş lira seviyesini göreceği yönünde. Yani inşallah öyle bir şey olmaz. Sonuçta piyasa daralacak ama dediğim gibi herkes kendince haklı. Olan vatandaş olur. Şu an X large duble dediğimiz yumurta elli lira elli beş lira seviyesinde. Marketlerde altmış altmış beşe alınır. Biz biraz daha uygun tutuyoruz. Bizlik bir şey yok. Yani üretici bu fiyatı artırdığı sürece bizim yapabileceğimiz bir şey yok. İnsanlara esas bunu anlatmak lazım. Sonuçta biz getiriyoruz, üretici değiliz, üzerine karımızı koyup reyona sürüyoruz. Ama mücadele edilecekse bu yumurtayı üreten veya borsayı belirleyenle mücadele edilir. Mazot fiyatları ve döviz fiyatları. Yem, yemin ana bileşenlerini yurt dışından getirdiğiniz sürece dövizle getirirsiniz. Döviz arttığı sürece içerideki maliyetiniz artar. E, mazot fiyatları arttığı sürece nakliye maliyetleri artar. Hiç kimse şehir merkezinde e, tavuk çiftliği göremez. Hepsi bunların şehirlerin dışında. E bunların gelmesi gitmesi, şehir içinde dağıtımı hepsi mazotla ölçülür. Dolayısıyla fiyatların değişikme sebebi bu. Görünürde öyle bir şey yok. Hepimizin temennisi o düşmesi yönünde ama biz üreticiyle sürekli konuştuğumuz zaman daha da yükseleceğine dair sözler söylüyorlar ama ne olacağını hep birlikte göreceğiz.
E, Tez zamanda daha iyi bir ekonominin içinde yaşamanın dileğini söyleyeyim size. Başka elimizden bir şey gelmez.